Lük Muğla turizmi gelişmiyorsa sizin gibi zihniyetler yüzünden.
Evet, eyvallah, teşekkür ederim.
Yanlış anlamayın. İnsan kaldırılır mı masadan? Bir tane içecek bile içse, on tane içki de içse aynı şey, aynı şey.
Yanlış anlaşılma. Şöyle söyleyeyim, e, yanlış
Bak kardeşim bak ses tonunu yükseltiyorsun.
Heh.
Bak ses tonunu yükseltiyorsun.
anlaşılma olmuş.
Ben sana tek bir rica ediyorum.
Buyur abi.
Ee, olayı çok abartıyorsun.
Tamam, ben abartıyorum, beni kaldırmanız doğru değil.
Etiketin
Ben sana şunu söyleyeyim. Sen birisini masadan bir içecek içiyor diye her zaman kaldırıyor mu?
bir içecek değil.
Biz size öneri sunduk.
Öneriyi bana ben söylerim.
Ee, peki şöyle bir şey yapsak olur mu?
Siz bize sunamazsınız ki. Buyurun.
Özür dilesek bizi affeder misiniz?
Ben, ben affetme merci değilim ki.
Ha yani
Ama turizmin gelişmeme sebebini size bağlıyorum ben.
tamam abi. Şöyle yapalım. Bu olayı kapatalım lütfen. Olur mu?
Ben bir şey yok ama ben çok zoruma gitti yani. Ben bir küçücük bir çocuk da olabilirim. Bana bu haksızlığı yapılması.
Beyefendi siz masadan kalkmadınız.
Ya bunu biz gerçekten yani rica
Biz sizden rica ettik sadece ya.
Çocuk geldi öyle söyledi.
Kurban olayım ya.
Abi dedi işletme sahibi senin masada tek başına oturduğunu eğer gidecek.
Tamam o zaman.
Tüketicileri ya da normal sıkıntınız varsa jandarmaya veriyorsunuz. Jandarma eşliğinde şikayetçi oluyorsunuz.
Pardon. Tamam.
Mahkeme açılıyor. Bu, bu, bu belediyenin tutma yetkisi yokmuş.
Tamam, sizin tutanak tutmuyorsunuz değil mi?
Ben bunu net öğrendim.
Tamam, çok teşekkür ederim.